Zenginlik, şansa bağlı değildir. Bir sisteme, bir rutine ve bir enerjiye bağlıdır. Sabah nasıl başlarsan, hayatın öyle şekillenir. Akşam ne düşünerek uyursan, zihnin onu büyütür. İşte bu yüzden, zenginlik için sabah ve akşam ritüelleri vazgeçilmez olmalıdır. Sabah ritüeli, güne, zenginlik frekansında başlamak için gereklidir. Bunun için önce, 2 dakika zihinsel temizlik gerekir. Zihinsel temizlik için, gözlerini kapat. Derin nefes al. Dünkü bedenindeki bütün ağırlıkları bırak. Sonra, şu cümleyi tekrar et ve hisset. Bugün bolluğu seçiyorum. Mutlaka en az bir dakika, olumlamaları tekrar etmelisin. Zenginlik bana kolaylıkla gelir. Gelir kaynaklarım sürekli artıyor. Bolluk enerjisine hizalanıyorum. Ve her sabah 2 dakika niyetlerini yaz. Defterine şu cümleyi yaz: bugün, nokta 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 ile bolluğa bir adım daha yaklaştım. Boşluğu, bir adım, bir görüşme, bir fikir ile doldur. Zihni bollukta sabitlemek için, akşam ritüeli yapmayı unutmayın. Öncelikle 2 dakikanızı, şükür listesi yapmaya ayırın. Sonra, bugün sahip olduklarına odaklan. Ve küçük bile olsa 3 şeye teşekkür et. Bugün en çok şunun için minnettarım. Sonra, bir dakikanı enerji temizliğine ayır. Bugün olanlar için kendimi affediyorum. Zenginliğe doğru büyüyorum. Ve 2 dakikada zenginlik vizyonu çalış. Gözlerini kapat. Kendini bir yıl sonra bolluk içinde hayal et. Hisset. Ne giyiyorsun? Nerede yaşıyorsun? Kimlerle birliktesin? Unutma, bu küçük ritüeller senin bilinçaltını yeniden programlar. Günü bilinçli başlatmanı ve bilinçli kapatmanı sağlar. Frekansını yüksek tutar. Zihnini ve enerjini alıcı moda getirir. Sözün özü, zenginlik mucize değil, tekrardır. Niyetin gücüyle yön bulmaktır. Alışkanlıkla sağlamlaşan enerjidir. Yorumlara, zenginlik ritüelimi başlatıyorum, yaz. Ve bu 10 bölümlük serinin meyvelerini toplamaya bugün başla.